Arkadaşlar tekrar merhabalar. Muş'tan herkese sevgiler saygılar. Yeni bir Almanca hikaye kitabı okuma etkinliğine tekrar birlikteyiz. Bu etkinlikte okuyacağımız kitabımızın ismi Frankenstein A bir düzeyinde arkadaşlar. Ee, güzel bir kitap. Hemen bunun okumasına başlayalım. Evet. Değerli arkadaşlar, bu bir video. Yani şurada görüyorsunuz. Şöyle sesini de açayım.
Fragt mein Vater.
Evet.
Ich will studieren, antworte ich. Die Natur, die menschliche Anatomie, die Elemente.
Evet. Ee, ben bu videoyu arkadaşlar hazırlayacağım. Türkçe anlamlandırılmış videoların üst kısmına koyacağım. Hem orijinal Almanca sesini hem de benim mesela Türkçe anlamlandırdığım bölümleri görüp iyi bir pratik yapma şansı elde edeceğiz arkadaşlar. Ben şu anda sesi kapattım. Videoyu tam ekran yapacağım ve böyle okumaya başlayacağım. Bölüm bölüm çekeceğim arkadaşlar. Bu bölümleri ve orijinal videoyu tek bir sayfada hazırlayarak sizin hizmetinize sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz de paylaşırsanız sevinirim. Hemen başlıyorum. Önce videoyu tam ekran yapıyorum. Evet. Tamam. Şimdi ben buradan arkadaşlar videonun yani klavyenin sağ sol tuşlarıyla mesela videoyu ileri geri sararak yani bir P D F dosyası şeklinde okumaya çalışacağım. Yani burada e, başlayalım. In Genf birinci bölümdeyim. Şimdi buradan okuyorum. Was willst du denn werden, mein Jung? Fragt mein Vater. Yani babam sorar. Frag. Fragen sormak arkadaşlar. Babam sorar. Was willst du denn werden, mein Jung? Yani oğlum ne olmak istiyorsun diye babam sorar. Ich will studieren. Ben diyor üniversite okumak istiyorum. Antworte ich. Yani böyle cevap veriyorum. Die Natur, doğayı, die menschliche Anatomie, yani insan anatomisini, die Elemente, elementleri, ich will Medizin studieren. Yani böylelikle ich will Medizin, Medizin studieren. Yani ben tıp okumak istiyorum diyor. Medizin, tıp mı? Gut, iyi öyleyse. Aber hier in der Schweiz. Fakat yani burada İsviçre'de gibt es nicht die richtige Universität für dich. Fakat senin için doğru bir üniversite yok. Da böylelikle musst du nach Deutschland. Almanya'ya gitmelisin. Im Süden, yani güneyde, Almanya'nın güneyinde. In Ingolstadt, Ingolstadt'ta gibt es eine gute Fakultät. İyi bir fakülte var diye söylüyor arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Şöyle geldim. Arada bir reklamlar da çıkar arkadaşlar. Onu da haber vereyim. Hı. Şöyle şuradayım arkadaşlar. Ha. In Ingolstadt. Yani burada başlık bu. Ingolstadt'ta anlamında. Ingolstadt ist klein. Ingolstadt küçük und weit weg von zu Hause. Yani evden de oldukça uzakta bir yer. Ich bin traurig. Yani ben endişeliyim. Traurig und allein. Traurig und allein. Yani endişeli ve yalnızım. Mein Vater ist in Genf. Babam Genf'te. In Genf lebt auch Elisabeth, meine Verlobte. Aynı zamanda Genf denilen yerde yani benim aşkım olan Elisabeth de yaşamakta. Sie schreiben mir, bana yazar. Meine Mutter ist gestorben. Annem ölmüş.
Meine Mutti ist gestorben, annem ölmüş. Was mache ich noch in Ingolstadt? Yani ben bundan sonra Ingolstadt'ta ne yapabilirim? Meine Kommilitonen, Kommilitonen, meine Kommilitonen sind nett, aber die Vorlesungen sind. Yani burada adam üniversitedeki eğitiminden bahsediyor. Yani benim diyor komisyonum, Kommilitonen sind nett, yani oldukça iyi, nazik, aber die Vorlesungen, fakat üniversitedeki bu dersler sind, sind, bakalım arkadaşlar, nicht, nicht sehr interessant. Yani çok fazla ilgimi çekmiyor anlamında. Die Professoren lesen aus alten Büchern vor. Yani üniversitedeki profesörler arkadaşlar yani eski kitaplardan diyor okuyorlar. Lesen aus yani alten Büchern, eski kitaplardan okuyorlar bize. Ist das die Wissenschaft? Wissenschaft? Yani bu bilim mi? Ist das die Wissenschaft? Bu bilim mi? Ich weiß nicht, bilmiyorum. Soll ich nach Hause zurückfahren? Acaba tekrar yani evime geri dönmeli miyim? Yani geldiğim şehre geri dönmeli miyim diye, yani bırakıp geri dönmeliyim diye kendi kendine soruyor. Değerli arkadaşlar, buradayım. Evet. Mein Professor, benim profesörüm yani hocam anlamında. Profesör Waldman ist anders. Fakat diyor Profesör Waldman ist anders, yani değişiktir, diğerlerinden farklıdır. Es ist Chemiker, yani kendisi bir eczacı, kimyacı anlamında. Und was er sagt, ve onun dediğine göre neu ist und faszinierend. Yani onun dediğine göre kimya daha doğrusu arkadaşlar Chemiker und er sagt ist new und yeni ve faszinierend, yani oldukça heyecan verici anlamında diye çeviriyorum arkadaşlar. Was hält die Natur, Natur zusammen? Yani doğa, yani daha doğrusu arkadaşlar yanlış çevirdim. Şöyle çevirmem lazımdı. Er ist, er ist Chemiker, yani kendisi kimyacı, und was er sagt, ve onun söylediği her şey ist new, new und faszinierend. Yani onun söylediği her şey yeni ve heyecanlandırıcı anlamında diye çeviriyorum. Was hat die Natur zusammen? Yani, yani doğa bütünüyle ne anlama geliyor? Wie funktioniert der Körper? Yani insan vücudu nasıl işliyor şeklinde. Für die moderne Wissenschaft gibt es kein Mysterium mehr. Yani onun dediğine göre yani modern bilim artık yani bu sırlara yani bu sırları ortadan kaldırmış. Kein Mysterium mehr. Yani bunlar artık da sır değildir. Sagt Waldman, yani e, Profesör Waldman böyle söylüyor. Wir können alles erklären. Yani biz diyor her şeyi açıklayabiliriz. Yani her şeyin her şeye cevap verebiliriz. Wir können alles erklären. Und dann ve böylelikle machen wir es nach.
Bundan dolayı da, da hani e, yani yaparız. Yani biz her şeyi cevaplayabiliriz anlamında. Was die Natur kann, können wir auch. Yani böylelikle mesela yani doğa her her ne yapabiliyorsa, was die Natur kann, yani doğa her ne yapabiliyorsa können wir auch. Yani biz de, yani insanoğlu da yani yapabiliyor anlamında. Der Wissenschaftler ist ein Gott. Yani bir bilim adamı artık bir tanrıdır şeklinde. Yani her bir bilim adamı bir tanrıdır şeklinde diye ifade ediyor arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Ja, ich will Wissenschaftler, Wissenschaftler werden. İşte ben de diyor bilim adamı olmak istiyorum. Wissenschaftler werden yani bilim adamı olmak. Ich will istemek anlamında. Ich will Wissenschaftler werden, ben de bilim adamı olmak istiyorum. Alles erklären, her şeyi cevaplamak istiyorum. Alles verstehen, her şeyi anlamak istiyorum. Und eines Tages ve bir gün bir gün nachmachen können. Yani ben de bir şeyler yaratmak istiyorum. Besser als die Natur, yani doğadan daha iyi bir şey. Bakın besser, besser als die Natur, doğadan daha iyi bir şey. Morgen gehe ich zu Professor Waldmann. Yarın direkt Profesör Waldmann'a gideceğim. Yani ziyaret edeceğim bunun anlamında. Çeviriyorum arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Evet. Ich studiere, yani, yani çalışıyorum anlamında. Ich bin fleißig, yani ben akıllıyım. Ja, ich studiere Tag und Nacht. Gece ve gündüz çalışmaktayım. Der menschliche Körper interessiert mich. Yani insan vücudu, insan bedeni beni oldu, yani beni ilgimi, benim ilgimi çekmektedir. Woher kommt das Leben? Hayat nereden gelmektedir? Frage ich mich, kendi kendime soruyorum. Was ist der Tod? Ölüm nedir? Tote kann ich studieren. Tote kann ich studieren. Yani ölümü çalışabilirim. Ich sehe Leichen. Ich sei, evet, ich sehe Leichen Tag und Nacht. Yani burada demek istiyor ki yani gece gündüz insan bedenini mesela inceliyorum anlamında. Die anderen denken vielleicht, yani diğer insanlar belki şöyle düşünebilir. Der Frankenstein ist verrückt. Yani Frankenstein aklını kaçırmış. Aber ich bin nicht verrückt. Fakat ben deli değilim. Ich will wissen. Ben diyor bilmek istiyorum. Ich arbeite. Yani çalışıyorum anlamında bir başlık var. Buradan devam ediyorum. Yani Leiche, yani burada kadavra anlamında arkadaşlar. Onu demek istiyor. Evet. Buradan devam ediyorum. Ich arbeite. Mein Vater schreibt mir oft. Babam sık sık bana yazı yazar. Kommst du nicht zurück? Fragt er. Geri gelmiyor musun? Diye sorar. Auch Elisabeth schreibt. Aynı zamanda Elizabeth de yazı yazar bana. Yani mektup yazar. Ich antworte, ich antworte, ich antworte, antworte nur kurz. Yani ben de onlara kısa cevap yazarım. Ich antworte nur kurz, sadece yani sadece kısa cevaplar yazarım. Ich komme, bakalım diğer tarafta ne diyor?
Ich komme bald zurück. Yani hemen geri geleceğim, antworte ich diye cevap veriyorum. Aber ich bleibe in Ingolstadt. Fakat ben diyor Ingolstadt'ta kalıyorum. Ich muss studieren. Yani ders çalışmam lazım. Ich muss arbeiten. Çalışmam lazım. Keine Zeit. Zamanım yok. Evet. Die Wissenschaft, bilim anlamında arkadaşlar. Buradan devam edelim. Ich bin immer im Labor. Genellikle laboratuvardayım. Einen ganzen Sommer lang. Hemen hemen tüm yaz boyunca. Die Sonne, die Blumen, die Welt, yani güneş, çiçekler, dünya. Ich sehe nichts mehr. Yani gözümde hiçbir şey yok. Artık onları görmüyorum. Immer wieder kamen Briefe aus Genf. Her zaman diyor Genf'ten gelen mektuplar. Aber ich antworte nicht mehr. Artık daha onlara cevap bile yazmıyorum. Keine Zeit. Zamanım yok. Ich will nichts hören. Nicht will niemanden sehen. Yani kimseyi dinlemek, görmek istemiyorum. Ich weiß, biliyorum, ich bin dem Ziel ganz nahe. Çünkü amacıma çok yaklaştım. Das Geheimnis des Lebens. Hayatın sırrı. Yani amacı bu anlamında arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, burada birinci videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videoda tekrar buradan başlayarak devam edelim. Herkese kolaylıklar diliyorum.